Kırşehir AFAD İl Müdürlüğü olarak, müdürlüğümüzün eğitim tesislerinde kentsel arama kurtarma alanında kapsamlı bir eğitim gerçekleştirdik. Bu eğitimde tam donanımlı arama kurtarma ekibimiz, orta tonajlı kurtarma aracımızdaki hidrolik kesme ayırma üniteleri, yüksek basınçlı hava yastığı gibi yüksek teknolojili ekipmanlar dahil, manuel mekanik trifor aleti, kompozit plastik ve mekanik destek aletleri ile improvize aletleri, tek bir kurtarma operasyonun farklı aşamalarında koordineli bir şekilde kullanarak enkaz alanında verimli bir eğitim gerçekleştirdi. Bu eğitimde eğitim alanımızdaki C L otuz standartlarında ağırlıkları iki bin kilogramı bulan beton kütleleri, yatayda ve dikeyde hareket ettirme, içindeki demir donatı dahil, kesme ve ayırma gibi işlemlerle enkaz altında kalan kazazedelere güvenli ve hızlı bir şekilde ulaşmayı başardık. Böylece ekiplerimizin yetkinliği ve ekipman kullanımı konusundaki becerileri daha da pekişti. Nerede hayat, orada AFAD.